Greft uygulaması nedir? Kimlere yapılır? Neden yapılır?
Greft uygulaması şu şekilde: hastanın diş çekimi uzun zaman önce yapılmış veya diş çekildiğinde oradaki kemiğe herhangi bir zarar verilmişse bu hastanın yeteri miktarda kemiği bulunmadığı için buraya implant uygulamamız imkansız hale geliyor neredeyse. Biz bu durumlarda ne yapabiliriz? Greft dediğimiz sentetik ve otojen greft olarak bizim ayırdığımız iki greft türü var. Bunları uygulayarak hastanın daha önce mevcut olan kemik yapısını mümkün olduğu kadar yerine getirerek buraya kemik eklediğimiz için implant uygulayabilir hale getiriyoruz. Bu durumda kemik greftlerinin uygulamamızın bir farklı yöntemleri var tabii ki ama kemik greftlerini uyguladığımızda diş çekim soketinde eksiklik olduğunda o bölgeye rehabilite edebiliriz veya hastanın üst çenede diyelim biz sinüslerinde bir sarkma olduğumuz dediğimiz bir süreç var. Bu süreç hastanın kemiklerinde yavaş yavaş bir erimeye bağlı olarak gelişen bir süreç. Yaş ilerledikçe bu görülen bir durum. Burada sinüs liftle veya çekim soketlerini greftleme ile yeteri miktarda kemik elde ederek implant uygulamasını gerçekleştirebiliyoruz.
Peki bu kemikleri vücudundan mı alıyorsunuz yoksa kemik tozu tarzında ya da başka bir yerden mi elde ediyorsunuz?
Kemik greftlerini yaptığımızda hem sentetik hem de otojen greftler dediğimiz hastanın kendinden aldığımız greftlerle yapabiliyoruz. Hastanın kendinden aldığımız greftlerde de iki saha kullanıyoruz. Ekstraoral dediğimiz ağız dışı ve intraoral dediğimiz ağız içi sahalardan. Bu defektin büyüklüğüne bağlı olarak değişen bir durum. Eğer bir lokal küçük bir alanı greftleyeceksek ağız içerisinden aldığımız bir parça kemiği transfer ederek burada rehabilitasyon tamamlayabiliriz. Eğer hastanın uzun zaman önce bir diş çekimleri yapıldıysa, hasta total protez kullandıysa, kemikleri daha çok rezorbe olduysa buraya artık ağız içerisinden aldığımız kemik yeterli rehabilitasyon sağlamayacaktır. Bu zaman biz daha çok ağız dışı greftlerden faydalanmaktayız. Örneğin kalça grefti dediğimiz iliak kemiğinden aldığımız bir parça kemiği transfer ediyoruz. 4 aylık bir iyileşme sürecini tamamladıktan sonra implantları güvenle uyguluyoruz.